Şimdi aslında ben İngiltere'deki bu tecrübeleriniz nasıl gidiyor diye sorsam baştan sona kadar 2 hafta oldu ama.
Benim evde aile yanında kalmayla ilgili çok ön yargılarım vardı. Çünkü hani Türkiye'de olmayan bir şey ve çok tereddütteydim bu konuda. İlk hafta açıkçası ben bir sıkıntı yaşadım kaldığım aileyle ilgili. Hani bu artan enerji fiyatlarından ötürü hiçbir şekilde ısıtıcı açmıyordu evde. Duşta sıcak su yoktu. Ev ısınmıyordu. Yani bayağı ilk haftayı neredeyse hasta olma eşiğinde geçirdikten sonra iletişime geçtim ve kaldığım yeri değiştirdiler. Şu anki aileden açıkçası gayet memnunum. Hani fiyatları, yemekleri olsun, evdeki ısınmaya herhangi bir hiçbir şekilde problem yaşamıyorum şu an için. Onun dışında English Path okulunu tercih ettim ben. Okulun eğitiminden de gayet memnunum. Lokasyonu kolay, ulaşımı her şeyi kolay. Ama İngiltere'de benim canımı sıkan en çok canımı yakan konulardan bir tanesi toplu taşımanın ücretleri. Yani ben metroyu, underground'u bu kadar pahalı beklemiyordum açıkçası. İşte otobüs daha mantıklı. Otobüsle ulaşım çok daha ucuza geliyor burada.